Merhaba arkadaşlar. Hey, buradayım, görüyor musunuz? Burada. Merhaba. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Melis e, ne denir ona? Yetimhanesinde bugün seyirler. Bu arada arkadaşlar benim adım Çiçek. Ee, bir önceki videomuzda demiştim. Bu benim ilk ve son videom olabilir. Ama bu benim ikinci videom oldu. Galiba son <laughs> video da olacak. Burada eminim. Çünkü ben arkadaşıma, yani L P S Süper Miniş'in arkadaşına verilecek bir minişim. Ama L P S Süper Miniş'in arkadaşı onun yerine bir kurbağa miniş. Adı da Kurbiş. O, o minişi L P S Süper Miniş'e verecek. Umarım o ım, minişi beğenirsiniz ve komik bir miniş olur. Videoya başlamadan önce söyleyesim geldi. Başka bir e, o zaman şimdi videoya başlayalım. Çok garip oldu. Arkadaş sen neyi anlamıyorsun? Bize limonun suyunun şekerini istiyoruz. Limonun şekerinin suyunu ne anlamıyorsun? Ne anlamıyorsun? Anlamazlık yapma, ver bitsin şu iş. Abi bak öyle bir şey yok burada. Gidin, yetimhanedeyiz zaten. Bak yetimhanede iş, yani daha doğrusu dersi falan bitenler burada çalışıyor. Bak ben de dersimi falan bitirdim, akıllı oldum, burada çalışıyorum. Önden değil, benim susadım susadım bir şey, tatlı bir şey istiyorum. Tatlı tatlı. O zaman başka bir yere git. Biz öyle bir şey satmıyoruz. Hem o ne ki? Arkadaş, limonun suyunun şekeri. Limonun suyunun, anladım ama limonun şekeri yok ki. Hadi git, hadi hadi hadi. Gel Kaya, biz gidelim. Herhalde böyle bir şey burada satmıyorlar. Herhalde. Ayıp ama yani. Ben Max. Mike değil, Max. Aman boş ver, gel biz e, bütün gün burada kalalım. İyi, geliyorum. Ay burası da ne kadar rahatmış ya. Bütün gün burada kalacağım. Emin misin? Bence o kadar rahat değilim. Ben yine de burada kalıyorum. Çünkü başka yer yok. Sana sinir oluyorum. Bir tek sinir bozan şey sensin. Ne dedin sen? İstersen bunu öğretmenine gidip söyleyebilirim. Ya ne kavgası ediyor bunlar yine ya. Üf, bıktım artık. Gel yatağımıza gidelim mi? Niye? Burada herkes sıkıcı. Emin misin? Evet sosis, eminim. İyi, gidelim o zaman. Sen istersen gelme ama ben gidiyorum.
Gele gidelim dedim ya. Ne anlamıyorsun? Anlamazlık yapma sosis. Ay turta. Anlamazlık yapmıyorum. Asıl sen anlamazlık yapıyorsun. Ay, bıktım artık senden turtaya. Bir sorun oldu, bunu tekrarlıyoruz. Üf turtaya, bıktım senden artık. Bıktıysan peşimden gelme, peşimden. Üf, ben yatağıma gidiyorum. Ya turta beni bekle. Ya senin gitmeni istemiyorum Çiçek. Ben de. Keşke hep sen bizim şefimiz olsan. Ya ben de gitmek istemiyorum açıkçası ama o erkek miniş bize lazım. Çok az erkeğimiz var yani sizin. Yani kanalın. Aynen kanalın. Evet öyle demek istedim. Kanalın çok az erkek miniş var. Onun için yapmam gerek. Dını. Ben televizyonun kralıyım. Kraliçesi olmayasın sakın. Bacağın çok kötü acıdı. Kral. Anlamazlık yapma. Kraliçe. Limonun suyunun şekeri yoksa o zaman çileğin suyunun şekerini istiyoruz. Öyle şekerin suyunun suyunun şekerin çilek limon öyle bir şey hiçbir şey yok. Ay yastık gözüküyor. Neyse. Pardon arkadaşlar, yer gözüktü. E, yastık da gözüktü yani. Sorun mu?
Bence sorun değil. Hep sakin olalım lütfen. Böyle yetimhanede kavgalar falan çıkartmayalım.
Ne dedim ben size? Kavgalar çıkartmayalım dedim. Teyzem, ablam ne ne dedin? Kavga çıkartmayalım dedin de sen ne çıkartıyorsun? Çekil balina. Bana balina dedi. E, balina değil misin? Nesin? E, balinayım. E, çekil o zaman balina. Bak şimdi ablacığım. Bize öyle kavga çıkartma dedin de sen kavga çıkartıyorsun. Ee, çok pardon. Tamam o zaman. Sakinleştiysen gideyim. E git, bana ne yani, git. Bu ablada bir gariplik var ama neyse.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi ve ım, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bizim yorumlarımız açık değil. Hmm, çocuk kanalı olduğumuzdan YouTube kapatıyor. Böyle galiba on altı, on yedi, böyle on sekiz yaşına girince YouTube açabilir galiba ya da biz açabiliriz. Ama böyle arkadaşım demişti dün önceki videomuzda. Benim arkadaşım. Böyle bir yer varmış, oraya yazabilirsiniz. Çok YouTube'u takip ediyormuş da. Ama neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.